Herkese merhaba arkadaşlar. Burası Özbekistan. Yaklaşık 2 saat önce Özbekistan'a giriş yaptım. Türkmenistan'dan Özbekistan'a giriş yaptım. Şu anda Özbekistan park alanından çıkış yapıyoruz. Sağ tarafta, yani benim sağ tarafımda olan burası gümrüktü. Çıkış yaptığım yer ise park alanı, gümrük park alanı. Evraklarımızı bitirdik. Şu anda çıkış yapıyoruz. Burada biraz yavaşladım. Çünkü ben zaten girişte 30 som park parası ödemiştim. Hani belki bir şey söylerler diye duraksadım ama zaten park parası ve fişimi almıştım. Sorun yok yani. Girişte yani şu sağ ve solda sim kartı alabiliyorsunuz. Ben sağ tarafta sim kartı aldım, internet yaptım. Sim kartı 140 som, 65 GB da internet üzerinde dahil, yani 140 som. Bu şekilde sim kartımızı aldık. Şu sağ tarafta gördüğünüz kulübelerde sim kart ve internet yapıyorlar. Farap gümrüğünden Özbekistan'a giriş yaptık. Yaklaşık 130 kilometre önümüzde Buhara şehri var. Buhara'ya gideceğiz. Buhara'dan sonra Semerkant'a gideceğiz arkadaşlar. Semerkant'tan sonra Taşkent. Benim yüküm Taşkent'tedir. Gebze'den yükledim. Yani Türkiye Gebze. Yüküm boyadır arkadaşlar. Gebze'de yükledim arkadaşlar. İran Türkmen üzeri geldim. Bu arada İran demişken İran'da bir park alanında ev yatarken ilginç bir kaza Saat 5 gibi yaşadık. Yani sabah 5'te uykudan fırladım. Yani yaklaşık 50 metreden fazla bir araç yoldan çıkıp bizim park alanında olan bir şoförün arabasına çarpmıştı. Çok ilginçti arkadaşlar. Onun da videosunu yükleyeceğim sizin için. Görün.
İnanılmaz ama gerçek.
Yani videoyu izleyen İranlı arkadaşlar kusura bakmasın ama ben hayatımda İran şoförleri kadar, İran vatandaşları kadar dengesiz araç kullanan bir millet görmedim. Yani adamlar yani o kadar dengesiz kullanıyorlar ki hani trafik, yol adamların hiç umrunda değil. Yani biz normalde bir ülkeye gittiğimizde sadece kendi arabamıza dikkat ediyoruz. Ama İran'da hem kendi arabamıza dikkat ediyoruz hem de onların araçlarına dikkat ediyoruz. Yani şu anda yolda gidiyorum. Kimseye çarpmamak için uğraşırsınız. Hani işte bir yerlere vurmamak için. Ama İran'da durum farklı. Yani İran'a girdiğinizde hem onların size vurmamasına dikkat edersiniz hem de siz bir yerlere vurmamaya dikkat edersiniz. İran'da böyle bir yer. Yani adamlar yol bulsa, bilse ki yol var, dorsenin altından geçecek. O kadar ki dengesiz bir şekilde araç kullanıyorlar. Yani insan İran'da araç kullandığı zaman çok fazla yoruluyor. Çünkü çok fazla dikkat etmek zorunda kalıyorsunuz. Hani ona bakıyorsunuz, kendinize bakıyorsunuz, yola bakıyorsunuz. Yani sürekli gözünüz aynalarda olması lazım. Öndeki ayna, kendi tarafındaki, bu taraftaki. Yani her tarafa dikkat etmeniz lazım. Adamlar gelip şarampolden geçip selektör yakıyor sana. Yani ben geliyorum diye.
Evet arkadaşlar, İran mevzusunu kapattıktan sonra Özbekistan'da bu şekilde, yani daha önce hiç öyle adam akıllı Özbekistan videosu çekmemiştim. Böyle çekmek istedim sizin için. Siz de Özbekistan'ı da görün. Gelirken Türkmenistan videosu çekmedim. Çünkü zaten son zamanlarda bayağı Türkmenistan yükledim. Yalnız giderken Türkmenistan videosu gidiş yönünü çekmeyi düşünüyorum. Giderken yani mesela işte o Carcuf, Mari, ta Artık'a kadar çekeceğim. Tecan, oraları giderken çekmeyi düşünüyorum. Türkmenistan videosu çekmemi istiyorsanız yorumlarda da belirtebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeniz, abone olmanız, yorum yapmanız çok önemli. Yani biliyorum, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İlginiz, alakanız çok fazla olduğunu biliyorum. Ama yine de hani abone sayısı biraz düşük yani. Kanalımız en azından bir yerlere gelene kadar desteğinizi esirgemeseniz çok iyi olur. Hava bulutlu, hava biraz da yavaş yavaş kararıyor arkadaşlar.
Önümüzde Buhara şehri var arkadaşlar. Buhara. Buhara ile Semerkant arasında bir yerde durup yatabilirim. Bu arada akşam yemeği de yemedim daha. Genelde buradan Buhara'ya 130 kilometre demiştim. Yani 130 kilometre kapıyla, gümrükle Buhara arası. Buhara'ya 30 kilometre kala yaklaşık genelde durduğum bir lokanta var. Orada durup yemek yiyeceğim. Büyük ihtimal Semerkant'la Buhara arasında da uygun müsait bir yer bulursam durup yatacağım. Özbekistan'da geçenlerde benim bir arkadaşımın mazotu çalındı. Yani yol kenarında uyumuş arkadaş sabah kalktığında yaklaşık 600 litre mazotunu çalmışlardı. Onun için hani her yerde durup uyumak pek mantıklı değil. Benim de 3 tane depom dolu zaten şu anda. Hem karın altı hem de sağ sol depolarım dolu. Öyle işte dikkat etmek gerekiyor. Yani kafama yatan bir yer bulamazsam, hani güvenli diyebileceğimiz bir yer bulamazsam Semerkant'a kadar da araç kullanabilirim. Buhara ile Semerkant arası ortalama 300 kilometre ama yolu bayağı bozuk olduğu için yaklaşık 5-6 saat sürüyor yani. Yani 5 saat desek yine de, çünkü genelde 50-60 arası o arada araç kullanabiliyorsunuz. Tabi iyi olan yerler de var, mesela 70-80'a kadar, ama geneli bozuk yani. Kamerada ışıklar gidip geliyor ama normalde sabit. Kamerada niye öyle bilmiyorum, yanıp sönüyor. Özbekistan bayrağını görüyorsunuz arkadaşlar.
Özbekistan'da yollar çok iyi değil arkadaşlar. Yani yolları böyle hani çok fazla iyi değil. Yani iyi olan yerler az, çok değil. Yani yeni yollar yapıyorlar ama o da mesela daha var. Mesela Nukus'la Buhara arasında bir yol çalışması var. Nukus'la Beynao kapısı var. Yani Kazakistan. O kapının ismini unuttum. Orada da <clears throat> 5-6 yıldır sözde bir yol çalışması var. O da muhtemelen 2035'te belki biter. Yani daha doğrusu o arayı pek yapmıyorlar. Yani ara öyle çok ciddi bir çalışma yok. Ama yol çok berbat yani. Türkmenistan araçlarını geçiyoruz bir bir. Benim yüküm 23 ton 500 arkadaşlar. Yüküm çok hafif değil yani, aracın öyle gittiğine bakmayın.
Arkadaşlar, Özbekistan'da en çok sevdiğim şey rüşvet olayı yok. Özbekistan'da rüşvet yok. Yani en sevdiğim meselesi bu. Bir de gümrüğünde masrafın hiç yok arkadaşlar. Yani bizim Türkmenistan gümrüğünde, Türkmenistan içinde gümrüğünde 1100 dolar, 1100 dolardan fazla paramız giderken Türkmenistan'da Özbekistan'da ortalama 20-30 dolar gibi bir paran gidiyor. O da resmi olarak bankaya yatırıyorsun. Yani Özbek kodu dahil buna. O yönden çok iyi yani Özbekistan'da hiç gümrüğünde hiç masraf yok. O yönden gayet başarılı. Ha, daha önce ödüyorduk. Daha önce mesela eskiden bundan 4-5 yıl önce Özbekistan gümrüğünde girişte 400-450 dolar paramız gidiyordu. Ama şu anda yok. Artı Özbekistan'a vizesiz giriş yapıyoruz. Normal pasaportla. Rüşvet olayı yok dedik zaten. Hani Özbekistan gümrüğünde nadiren, yani genelde yok yani. Yok desem daha doğru olur. Çünkü ben verdim diyen arkadaşlar var. O da evrağı mesela hani yanlıştır ya da bir sorun vardır. Gümrükçü yardımcı olmak adına belki hani şoförün gönlünden bir şeyler koparsa vermiştir. Ama genelde yok. Mesela polisleri ben hiç aracı durdurup rüşvet istediklerini hiç görmedim arkadaşlar. Ortalama 5 yıldır bu taraflara çalışıyorum. Özbekistan'da hiç görmedim. Yani gördüm desem, verdim desem adamların günahını almış olurum. O yönden çok iyi yani.
Arkadaşlar, çukurlara vuruyoruz. Yani böyle tak tuk küt gidip geliyoruz. Yani siz diyebilirsiniz hani mesela hiç sesin çıkmıyor falan filan, hiç itiraz etmiyorsun gibisinden. Ama arkadaşlar alıştık yani. Mesela bu yol yani normal diğer yollara göre çok iyi yani. Diğer yollarda sanki böyle bir atın üstündeymişsin gibi. O kadar hoplayıp zıplıyorsun. Yani insan ister istemez alışıyor yani. Daha doğrusu alışmaktan ziyade başka çaren yok yani. Hani burada mesela kızsan ne olur, şey yapsan ne olur. Değişen hiçbir şey yok. Hani bu tarafa çalışıyorsan bu yolları kabul etmiş demeksin yani. Onun için üflemenin püflemenin bir anlamı yok. ÖZBEKİSTAN'da 100 dolar bozduğunuzda size 1 milyon 150, 1 milyon 200 arası som veriyorlar arkadaşlar. Yani ortalama hesaba vurduğunuz zaman bir som bizim 2 milyon 250 kuruş paramız yapıyor. Yani 100 somları 225 TL'miz yapıyor. O şekilde anlatayım size. Durum böyle yani.
Özbekistan'ın parası bile bizimkimizden çok daha iyi. Yani bildim bileli zaten Özbekistan'ın parası ilk başlarda 950, 980, 1 milyon o civarlardaydı. Şu anda 1 milyon 200'e yaklaşmış yani. Yani eskiden paramız burada çok değerliydi. Ben Özbekistan'da 5-6 kilo sadece çerez alıyordum. Hani çocuklara, eve. Görüyor musunuz? Adam sağdan geldi. Nasıl çıktı gitti.
Evet, hava karardı. Benim de yemek yiyeceğim yere bayağı yaklaştım. Sanırım şu ileride falan olmalı. 2-3 kilometre falan kalmıştır diye düşünüyorum. Orada durup yemek yiyeceğim. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Kahvaltı yapmışım şimdiye kadar. Zaten günde iki kere yemek yiyorum arkadaşlar. Hani genelde şoförlerin hepsi öyle. Yani sabah 10-11 gibi kahvaltı, akşam da bu saatlerde akşam yemeği. Evet, duracağım yere az kaldı. Şu camiye yakın bir yer. Evet. Burada sağa çekiyorum arkadaşlar. Çünkü duracağım yer şu karşıda. Sol tarafta. Daha önce burada 3-4 kere yemek yedim arkadaşlar. Yemeği yani fena değil işte. Ha, lokanta şurası arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada yemek yiyeceğiz. Benim arabam.
Yemeğimizi yedik, yola devam. Arkadaşlar, gece video çekmeyi pek sevmiyorum. Yani zaten hani siz yolu, çevreyi falan görmek için izliyorsunuz. Yani gece de bir yer görünmüyor. Ben de zaten Buhara'da da yatabilirim. Duruma göre bakacağım. Buhara'da park alanları, yatılacak yerler var. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki Özbekistan videosunda görüşmek üzere.